Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Hemen en sevdiğim oyunuma gireyim. Bunda ben çok fazla kastım. Yani bayağı bir kastım. Bugün iki milyon dayanıklılık yapacağız. iki milyon bu videoda. Açıl yeter. Hadi. Speak. Hemen dayanıklılık yerimize gidelim. Evet, bayağı bir kastık. Niye bu kadar oldu? iki milyon yapmaya çalışacağım. Yapabilir miyim bilmiyorum. Bayağı zor çünkü. Ama sadece üç yüz bin K'm kaldı. Yapmak için. Ve güncelleme geldi bugün oyuna. O yüzden oynayayım dedim ben de. Her zamanki gibi uyurken motosikletçiler vır vır. Zaten şikayet etmiştik bir kere polise. Hala aynılar ama. Bundan galiba renk alıyordu. Hemen yapmam lazım. Gecenin bu saatinde video yapılır mı bilmiyorum ama yapak var dedim. Sonra bir tane video paylaşacağım. Ama bayağı kötü haldeyim videoda. Gözüme bir şey oldu, onu göstereceğim. Düştüm ben. Sonra ablam bir baktı. Gözümün altı elmacık kemiği böyle şişmiş. Kanamalar gibi bir şeyler çıkmış. Aynadan baktım, böyle şişmişti elmacık kemiği. İyi ki gözüme gelmemiş. Çok az kaldı.
Hadi. Ha. Video bitti.